Bugün falafel yapıyorum arkadaşlar. Lübnan mutfağına ait harika bir köfte. Üstelik çok doyurucu ve besleyici. İnanın ben et köftelerinden daha çok seviyorum falafeli. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunun için gerekli olan malzemeleri hazırladım. Akşamdan ıslattığım bir su bardağı haşlanmış nohutum var. Bir adet orta boy kuru soğanım, birkaç diş sarımsak, birkaç dal taze yeşil soğan, maydanoz, 3-4 yemek kaşığı bayat ekmek içi, kabartma tozu, kişniş, kimyon, tuz ve karabiberim var. Şimdi bütün malzemeyi robottan çekeceğim ve 1 saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Çok un gibi olmayacak falafelin hamuru. Bakın böyle tane tane. Şimdi artık buzdolabına alabilirim. Evet, köfte harcım hazır arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Buzdolabına alıp 1 saat dinlendireceğim. Bu şekilde yuvarladım arkadaşlar. Şimdi kızgın yağda kızartacağım.
Köftelerimiz enfes oldular. Dilediğiniz sosla tüketebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.